Manifest ya. Kaskı taktım, görüş net. Hayallerim pusuda. Gölgem bile yetişemez, hızım başka bir ruh hali burada. Bandana rüzgarda dalga, içimde volkan patlar. Hissi çizgi çizgi sararım, gözlerimde ateş yanar, yeah. Gazı kökledim, korku çöker ama ben yokum listede, yeah. Yarış bitmeden bitmem, hikayem var her drifte, yeah. Düşsem bile kalkarım, asfalt bile öğrenir ismimi. Yan aynaya bakmam hiç, önümde yazılır filmim.
Ben daha amatörüm ama yol benim kaderim. Her virajda yükselirim, duramam dur.